Y K S son üç gün falan kaldı. Son noktadayız. Son üç günlük bir programım var şu an. Onu yapmaya çalışıyorum, hala bitmedi. Artık hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir şey. Hissedilecek bir şey kalmadı. Hiçbir şeye karşı hiçbir şey hissetmiyorum. yüzde seksen mezuna kalacağım. Ama bundan hiç mutsuz değilim. Aksine aşırı mutluyum. Ama bunu yansıtamıyorum. Yansıtacak ne bir gücüm ne bir şeyim kaldı. İnsanları anlamakta o kadar zorlanıyorum ki. Keşke, keşke dünya böyle daha anlamlı bir yer olsa. Tamam, bir buçuk haftadır okula gitmiyorum neredeyse ve hiçbir şekilde de çalışmadım. Hiçbir şekilde. Hani bazen derler ya böyle, işte ben kanka çalışmadım. Ama işte en az bir altı saat falan yapmıştır mesela o kişi. Ben size şakasız diyorum. sıfır saat. Bir buçuk haftadır sıfır saat. Ve o kadar böyle mutluydum ki o bir buçuk hafta böyle hiçbir şey yapmamak bile ilk kez beni mutlu etti yani. Burada Cerrahpaşa'nın da sonuna geldik. Kazanamayacağımı buradan size söylüyorum. Mezun zamana çok daha iyi şeyler yapmaya çalışacağım. Çok daha iyi bir şekilde dereceye oynayacağım. Artık son kez böyle mezuniyette göreceğim insanlarla son kez görüşüp bir daha asla belki de görüşmeyeceğiz. Bu beni mutlu ediyor. Beni üzmüyor. En azından evde yalnız başıma ya da böyle sağlam bir kafayla, sağlam bir mentaliteyle tekrar başlayacağız. Çoğu şey yani bir ayda kaybolmayacak tabii ki. Çünkü bana çok iyi anlatan hocalarım da oldu. Oksijen alması böyle bile anlamsız hocalar oldu. Ve bu işi bu sene olmasa da bitireceğiz bir şekilde. Mezundan sonra planım beş kişilik ya da birkaç kişilik sağlam bir derece tayfa yapacağız. Bunu planladık. Mesela sabah altıda herkes kalkacak. Asker disiplini gibi. Akşam altıya kadar çalışacağız onlarla birlikte. Bu disiplini terk etmeyeceğiz. Eğer mezuna kalırsam hiçbir şekilde bu kadar hızlı başlamayacağız. Çünkü bu dönem ben kendim de üzülüyorum. Diğer arkadaşlara böyle bir challenge'da bulunacağımı söylediğim için, onların da benimle birlikte bu işi yaptığı için üzülüyorum. Keşke diyorum iki bin yirmi dörde başlarken on saat on beş saat diye başlamasaydık bu videolara. Koşucular bile işte yarışa başlarken yavaş tempolu başlıyorlar. Ama biz çok hızlı gidip enerjimizi erken tükettik. Yapacak hiçbir şey yok. Hiç çalışacak şu an gücüm bile yok. Ama son üç günde belki bir şeyleri değiştirebilirim diye, en azından en iyi şekilde mezuna kalayım diye uğraşacağım. Hiçbir şey hissetmemeyi asıl bu yıl öğrendiğim için de mutluyum. Tecrübe, deneyim. Bir yılda bana ne kadar tecrübe ve deneyim öğretiliyorsa işte o kadar öğretildi. Bu hayat her şeyi gösterdi bir yılda. Hiçbir şekilde birinden ayrıldığınızda ya da bir şey olduğunda asla ve asla üzülmek yok kardeş. En fazla iki üç gün depresyona girersin. Dördüncü günde bunun bir tecrübe olduğunu, bunun bir deneyim olduğunu anlamak lazım. Nedir? Hayatına bir şey katmıştır. Sen yoluna devam edersin. Bu hayat sana acımıyor. Bu hayat senin ağlamana bir şey yapmıyor. Ağlamak hiçbir şey çare bulmuyor. Herkes tecrübe etti bunu. Diğer yıl layıkıyla, sağlamıyla kullanacağız. Bu kadar.